Sevgili arkadaşlar, ben İbrahim Suay. Ee, güzel bir bir yerde e, şu anda ar geçti kullandık. Bakın, çok güzel şeyler var. Ağaçlar var, meyveler var burada. Biraz da hava soğuk ama yirmi dokuz derece. Baktım. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım bir evleri görüyorsunuz. Çok eski ev. Ben bu zamanın burada dedem nenem ölmeden önce buraları bir temizlediydim. Gördüğünüz gibi. Ee, ortadan bir şey var. Güzel evler var burada. Güzel dostluklar var burada. Yani hem Kıbrıs'ta da evimiz var, hem Türkiye'de de evimiz var. Çok güzel. Yani Allah razı olsun.